Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber kimya öğretmeni İnci Özyurt. Bugünkü dersimiz Lewis formülleri. Ee, Lewis formüllerinde burada biz daha çok kovalent bağlı moleküllerden e, Lewis formülüyle ilgili örnek vereceğim. Lewis formülüyle ilgili çalışmayı biz T Y T'de yapmıştık ama burada tekrar edeceğiz. Çünkü organik bileşiklerde yine karşımıza sıkça çıkacak. Ve organik bileşikler kovalent bağlı moleküller olduğu için kovalent bağlı moleküllerden örnekler vereceğiz. Şimdi e, örneğe önce C H üç C L molekülünü kullanarak bir açıklayalım. Adım adım gidelim bakalım nasıl oluyormuş Lewis nokta formülü yazmak. Şimdi ne yapacağız? Yapıdaki toplam değerlik elektron sayısı bulunur. E, karbonda görüyorsunuz molekülde bir karbon atomu var ve karbonun değerlik elektron sayısı dört. Neden? Çünkü karbon dört A grubunda. Yapıda görüyorsunuz üç hidrojen var ve hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. O zaman üç çarpı bir diyorum. Artı bir klor var. Klorun değerlik elektron sayısı yedi. Toplam on dört değerlik elektronu var bizim yapımızda. Devam edelim. Atomların oktet veya dubletini tamamlamaları için gerekli toplam elektron sayısı bulunur. Karbonun sekize tamamlaması gerekiyor biliyorsunuz. Çünkü dört A grubunda. Hidrojenin ikiye tamamlaması gerekir. üç hidrojen olduğu için üç çarpı ikiden sekiz. Klorun sekize tamamlaması gerekir. Toplam yirmi iki elektron. Yani ben e, toplam değerlik elektronunu buldum. Bir de oktet ya da dublete tamamlanması için toplam neyi bulmuş oldum arkadaşlar? Elektron sayısını. Burada ne yapacağım? E, bu oktet ya da dublete ulaşmak için gerekli toplam elektron sayısından değerlik elektron sayısını çıkaracağım. Buradaki fark bana bağ sayısını verecek. Toplam sekiz elektronluk bir fark var ve her bir bağ için iki elektron kullanıldığı için sekiz bölü ikiden yapıda dört bağ olması gerekiyor. Yani C H üç C L molekülünde toplam dört bağ görmem gerekiyor. Bunu yakaladık. Arkasından arkadaşlar şöyle bir kurgu yapacağım. Yapıyı oluşturan atomlar merkez atoma. Merkez atom kimdir? Elektronegatifliği düşük olan ya da çok bağ yapan ki karbon organik bileşiklerde her zaman merkez atomdur. Çünkü karbon dört bağ yapıyor. Karbon görüyorsunuz arkadaşlar merkez atom. Diğer atomları uç atom gibi düşünüp şu şekilde bağlayacağım ve oraya bir de klor bağlayacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bağladım. sekiz elektronu bu şekilde dağıttım. Beşinci adıma geldik. Artan değerlik elektronları atomlara oktetini tamamlayacak şekilde yerleştireceğiz. Şimdi dört bağı yakaladık. on dört değerlik elektronu vardı. dört bağdan dolayı sekizi kullanıldı. Geriye altı değerlik elektronu kaldı. O da klor sekize tamamlayacak şekilde yerleştiriyorum. Niye hidrojenlere yerleştirmedim? Çünkü hidrojen zaten dublete tamamlıyor. Haliyle Bu şekilde yerleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi Lewis formüllerinde atomlar arasındaki ortaklaşa kullanılan elektron çiftlerine bağlayıcı elektron çifti, atomlar üzerindeki elektron çiftlerine ortaklanmamış elektron çifti denir. Mesela şunlar bağ yapımında kullanıldığı için bağlayıcı elektron çiftleridir. Diğerleri ise ortaklanmamış elektron çiftleri olarak, pardon şunlar da bağlayıcı elektron çifti, özür dilerim. Bunlar ortaklanmamış elektron çifti olarak tanımlanır. Örneğin formik asit molekülünde toplam bir, iki, üç, dört, beş çift bağlayıcı elektron, yani on tane bağlayıcı elektron, dört çifte bir, iki, üç, dört çifte ortaklanmamış elektron vardır. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki atom arasında ortak kullanılan bir çift elektronlar, elektrondan tekli bağ, iki çift, yani şu şimdi tekli bağlar, ikili bağlar, üçlü bağlar nasıl oluşur? Aslında buna giriş yapmak istiyorum. Eğer şunu söyleyeyim bakın, her bir kovalent bağ için bir çift elektron ortaklaşa kullanılır. İki atom arasında ortak kullanılan bir çift elektron varsa tekli bağ var demektir. İki atom arasında iki çift elektron ortaklaşa kullanıldıysa ikili bağ, üç çift elektron ortaklaşa kullanıldıysa üçlü bağ oluşur. Örneğin bakın şurada bir molekül var. Bu molekülün Lewis gösterimi verilmiş. Hidrojenle karbon atomu arasında bir çift elektron ortaklaşa kullanıldığı için buradaki bağ tekli bağdır. Diğer hidrojenle sağdaki hidrojenle karbon arasında gene bir çift elektron ortaklaşa kullanıldığı için bu da tekli bağdır. Karbonla oksijenler arasında iki çift elektron ortaklaşa kullanıldığı için burada ikili bağ vardır. Sebep bu. Ee, şimdi bileşiklerin yapı formülleri yazılırken atomların yapacakları bağ sayıları grup numaralarına, numaralarına bağlı olarak belirleniyor. Örneğin bir A grubundaki hidrojen atom bir bağ yapıyor. dört A grubundaki karbon atomu dört bağ yapıyor. altı A grubundaki oksijen atomu iki bağ. Niye iki bağ? Çünkü sekize tamamlaması için iki elektron yeterli. iki bağ. yedi A grubundaki de işte sekize tamamlarsa bir elektron yetiyor. Haliyle bir bağ yapar diyoruz. Şimdi biraz Lewis nokta gösterimiyle ilgili örnekleme yapalım ve bu kısacık dersimizi sonlandıralım. Çünkü bunlar sizin zaten ta işte dokuzuncu sınıfta bildiğiniz konular. Şöyle ufacık bir tekrar yapalım dedik. Aşağıdaki elementlerden hangisinin Lewis formülü yanlış verilmiştir? Şimdi hidrojenin atom numarası bir. Zaten hepi topu bir elektron olduğu için Lewis formülü doğru, bir problem yok. Lityuma geldik. Lityumun atom numarası üç, ikiye bir şeklinde dağılıyor. Değerlik elektron sayısı bir. Yani lityum böyle gösterilmek zorunda. Oysa üç elektron göstermiş. B seçeneği yanlış. Karbona bakalım. Karbonun atom numarası altı, ikiye dört.
Karbon değerlik elektron sayısı dörttür arkadaşlar. Bakın dörttür değerlik elektron sayısı, doğru gösterilmiş. Magnezyum iki A grubunda iki değerlik elektronu var. Fosfor beş A grubunda beş değerlik elektronu var. O yüzden burada gördüğünüz gibi yanlış olan B seçeneği. Aşağıda X ve Y bileşiklerinin yapı formülleri verilmiştir. Buna göre X ve Y bileşikleri ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? X organik, Y ise anorganik yapılı bir bileşiktir. Aa, tam tersi arkadaşlar, X anorganik. Baksanıza karbon bile yok. Çünkü bütün organik bileşiklerde karbon olmak zorundadır. Ki X N H üç or, e, inorganik bileşik bazdır hatta biliyorsunuz. Yanlış. Y organik değil mi? C H üç O H alkol bileşiği zaten karbon temelli, karbon hidrojen diye devam ediyor. Bu durumda X inorganik ya da anorganik, Y'nin organik olması gerekiyor. Bir yanlış. Her iki bileşikte ortaklanmamış elektron çifti içerir. Evet, ortaklanmamış elektron çiftleri içeriyor gördüğünüz gibi. Doğru. X ve Y bileşiklerinde bulunan bağların tamamı polar kovalenttir. Polar kovalent nasıl oluşuyordu? Farklı metal atomlar arasında. N H üç'tekilerin tamamı polar kovalent. C H üç O H metil alkol bileşiğindekiler de hep farklı metaller arasında kurulduğu için polar kovalenttir. iki ve üç doğru. Yani cevap D seçeneği diyoruz. Bir sonraki soru. Lewis nokta yapısı yukarıda verilen H iki O molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İki çift ortaklanmış bağlayıcı yani elektron çifti vardır. Evet, iki bağ olduğuna göre iki çift bağlayıcı elektron var. Ortaklanmamış elektron sayısı dörttür. Doğru. Merkez atom oksijendir. Çok bağ yapan merkez atomdu. Oksijen iki bağ yapmış, hidrojenler birer bağ yapmış. Cevap E seçeneği diyoruz. Bir sonraki sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıda bazı moleküllerin Lewis elektron nokta yapıları verilmiştir. Buna göre hangi moleküllerin elektron nokta yapısı doğru değildir? Şimdi azota bakalım. Azotun atom numarası yedi, ikiye beş diye dağılıyor. Bakın dağılım bu şekilde. Azotun son yörüngesinde beş elektron var. Nasıl gösteriyorum? Şöyle tek tek dağıtıyorum. Öbür azotu da tek tek dağıtalım. Şimdi kural şu. Tekrar ediyorum bakın. Kural şu. Eşleşen elektronlar bağ yapmaz. Onlar zaten eşleşmiş kararlı. Tek kalan elektronlar bağ yapar. Bakın şunlar kendi arasında eşleşip bağ yapıyorlar. Haliyle Lewis nokta gösterimi şöyledir.
Bağ yapan elektronların yan yana getirilmesi kuralı vardır. Açıkta kalan elektronlar birbirine mümkün olduğu kadar en uzağa olmalı. Birincinin doğru gösterimi bu. Bir yanlış. İkiye bakıyorum. Hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Florun değerlik elektron sayısı yedi. Gördüğünüz gibi. Doğru. N H üçe bakıyorum. Evet, azotun değerlik elektron sayısı beşti. Hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Bu şekilde gelip bağ yapar. üç de doğru. Yani E seçeneği doğru. bir, yalnız bir yanlış. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Yukarıda Lewis formülü verilen bileşikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bağlayıcı elektron çifti sayısı beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bağ sayısı dörttür. Evet, bir, iki, üç, dört bağ var. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş bağ var. Özür dilerim, yanlış. Ortaklanmamış elektron sayısı iki, dört, altı, sekiz. Cevap bir ve üç, yani B seçeneği. Evet arkadaşlar, bugün aslında dokuzuncu sınıftan bildiğiniz Lewis nokta gösterimini çalıştık. Organik bileşikler için önemli. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.